Önce sizden alalım. Kadınlar neden kıskanır?
Ee, birazcık bence kendilerindeki kendilerinden kaynaklanan e, eksikliklerden dolayı.
Yani siz erkek arkadaşınızı kıskanır mısınız?
Çok fazla değil. Yani kıskansam da bunu çok ona yansıtmamam gerektiğini düşünüyorum.
Peki siz?
Neden mi kıskanırım? Yani ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. İnsan sahiplenici bir e, bakış açısıyla bakıyor kız arkadaşına. Bu yönden kıskandığımı düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ettik. Sağ olun. Eyvallah. He, şimdi şöyle, erkekler neden kıskanır?
Kimi? Kadınları?
Aynen.
Ee, vallahi bilmiyorum. Sence? Namuslu olduğu için. Namuslu olduğu için. Başka?
Abi erkekler mesela onun sevgilisi olsa abi sana söyleyeyim abi, benim manitam olsa gitse başka erkeğe baksa valla ben öyle kıskanıyorum. Benim kıskançlığım çoktur abi.
Vallahi kız, kadınlar niye kıskanır? Ee, eşlerinin e, bazı böyle kaçamakları. Ondan dolayı mesela ben eşimi hiç kıskanmıyorum. Eşimin de beni kıskandığını hiç düşünmüyorum. Yani kıskanılmak da istemiyorum. Yani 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 o saygı, sevgi bence çoluk, çocuk her şey birbirine karıştığı zaman herkes artık kendi kabuğuna çekiliyor. Ee, sen ne halt edersen et diyor, özgür bırakıyor. Ben ben de
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Erkekler neden kıskanır?
Erkek neden kıskanır? Erkek neden kıskanır? E hem kültürümüz gereği kıskanır. Yani çocukken bize öğretilen şey odur. Yani eşini sevme, koruma, içgüdüsüyle. Kadınlar neden kıskanır? Kadınlar vallahi onu ben de bilmiyorum niye kıskanır abi. <laughs> Kendi aralarında olan bir savaş yüzünden olabilir. Kadın erkeği neden kıskanır?
Eşiniz sizi kıskanır mı?
Valla ben evli değilim abi. Ee, abime söyleyeyim. E, kıskançlık zaten e, insanın fıtratında vardır abi. Çoğu insanda vardır bu. Bazı insanlarda yoktur ama çoğunda vardır. Genellikle kıskanır.
Güzelse kıskanır.
Nasıl?
Karısı güzelse kıskanır.
Sizce erkekler neden kıskanır?
E kim güzelse o erkekler ondan kıskanır. Başka ne olacak? Öyle değildir. Bir tane benden üstün olsa ben de ondan kıcık, kıskanırım, gıcık alırım.
Peki kadınlar erkekleri neden kıskanır?
Kadınlar erkeklerden neden kıskanıyor? E herhalde o kadını beğenmiyor, onun için kıskanıyor. <laughs>
Er, şöyle, kadın erkeği niye kıskanıyor?
Evet, kadın niye erkeği kıskanıyor? Demek o erkek de o kadını beğenmiyor, o kadın o, onu kıskanıyor. E beğenirse kıskanmaz ki. He? E öyledir tabii.
Araştırma yapıyor onun için
Ya. <laughs>
Eyvallah, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Allah.
Toplum olarak kıskanmayı sevgi belirtisi olarak görüyoruz. Peki bu ne kadar doğru? Kıskançlığın altında yatan daha farklı dinamikler vardır. Şimdi bu videoda kıskançlığın ne olduğunu ve ondan ne anlamlar çıkarmamız gerektiğiyle ilgili değerli bilgiler derledik. Şimdi bunları tek tek irdeleyelim. bir. Kıskançlık, bir kimse bir üstünlük gösterdiğinde veya sevilen birisinin başkasıyla ilgilendiği kanısına varıldığında takınılan olumsuz tutumdur. Kıskançlık çok da düşündüğümüz gibi yalın bir duygu değildir. Daha karmaşık ve yoğundur. Öyle ki ilişkide tarafları en çok yoran ve yıpratan duyguların başında gelir. iki. Kıskançlık duygusunun altında temelde şüphe, rekabet ve kaygı yatar. Çok yaygın bir duygu olsa da belli bir noktadan sonra psikolojik bir soruna işaret edebilir. üç. Kıskançlık düzeyleri yüksek kişilerde özgüven eksikliği ve yetersizlik duygusunun yoğun olduğunu söyleyebiliriz. dört. İlişkilerde kıskançlığın şiddeti birçok etkene bağlı olarak değişir. Bunlardan biri de ilişkiden alınan doyum. Doyum arttıkça kıskançlık düzeyinin azaldığı ortaya konulmuş. Başka bir görüşe göre ise kişinin ilişkiden sağladığı doyum ne kadar yüksek ise kaybedecek o kadar çok şey vardır. Bu da daha yoğun kıskançlık anlamına gelir. beş. İlişkinin türü de ayrı bir etken olarak değerlendirilir. İlişkinin türünden kasıt evli ve evli olmayan ilişki olarak düşünebilirsiniz. Evli olmayanların evlilere oranla daha yoğun ve yıkıcı kıskançlık duygusu yaşadıkları ortaya konulmuş. Hatta evli olmayan ilişkilerde kıskançlık ilişkinin sonunu getiren sebeplerin başında gelir. altı. Güven. Burada kişi partnerine güvendiği ölçüde kıskançlığını törpüler. Yani ben sana güveniyorum, çevreye güvenmiyorum gibi savunmaların psikolojide yeri yoktur. yedi. İlişki süresi arttıkça beklentiler azalabileceğinden ve öncelikler değişebileceğinden kıskançlık düzeyi azalır. Yani şöyle düşünün, evlisiniz ve çocuklarınız var. Kariyer ve geçim derdi var iken kıskançlığa çok da zaman ayırmanız mümkün olmayabilir. sekiz. Kültür de kıskançlık üzerinde son derece etkilidir. Tutucu, evliliğin kutsal ve sarsılmaz bir müessese olarak görüldüğü toplumlarda kıskançlık düzeyi artmaktadır. Ancak bazı kültürlerde ise çok eşlilik bir saygınlık göstergesi olarak görüldüğünden kadınlar eşleri için yeni bir eş seçme konusunda da teşvik edici bir rol üstlenebiliyorlar. dokuz. Kıskançlığı cinsel kıskançlık ile duygusal kıskançlık olarak ayırabiliriz. Cinsel ve duygusal kıskançlık adlarından da anlaşılacağı üzere eşin bir başkasıyla cinsel ya da duygusal ilişki yaşadığı ya da yaşayabileceği şüphesi üzerine kurulu kıskançlık türleridir. Tahmin edeceğiniz üzere erkeklerde cinsel, kadınlarda ise duygusal kıskançlık daha ağır basar. on. Erkeklerde cinsel kıskançlığın ağır basmasının sebebinin altında evrimsel olarak babalık kuşkusu yatar. Soyunu devam ettirme güdüsü erkeklerde bebeğin başkasına ait olabileceği duygusunu uyandırır. Bu da erkekleri cinsel aldatmaya daha hassas hale getirir. Sonuç olarak duygusal sadakatsizliğin kadınlarda, cinsel sadakatsizliğin ise erkeklerde daha güçlü bir tepkiye ve kıskançlığa yol açtığı görülmüş. on bir. Erkeklerde kıskançlık duygusunun altında benlik saygısını koruma çabası yatar. Erkekler kıskançlığı daha yıkıcı tepkilerle dışa vurmaktadır. Kadınlarda ise kıskançlık duygusunun altında ilişkiyi koruma çabası yatar. Bu yüzden kadınlar kıskançlıkla baş etmede daha yapıcı tepkiler ortaya koyar. Maalesef ki günümüzde kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin altında yatan temel psikolojik dinamik kıskançlıktır. Toplumsal bir ruh sağlığı sorunu haline geldi. Derhal önüne geçilmeli ve gerekli caydırıcı, önleyici ve koruyucu tedbirler alınmalıdır. Son olarak kıskanç olan kişilerde öfke kontrol problemleri olduğunu söylemeden de geçmeyelim. Kıskançlık düzeyi ile eğitim seviyesi arasında anlamlı bir ilişki var. Eğitim seviyesi arttıkça kişilerin kıskançlık düzeyleri de azalmaktadır. Yani her şeyde olduğu gibi her şeyin başı eğitim.